Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Bugün yine arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir branş denemesiyle yolumuza devam ediyoruz. Haydi bakalım, keyifli bir deneme bizi bekliyor. Gelsin birinci sorumuz değerli arkadaşlar. Evet, bakın yine yeni nesil güzel bir TYT sorusu olabilir bizim için. Bakın Esra öğretmen aşağıdaki kartpostalı sınıfa getirerek üzerindekiler hakkında öğrencilerine bilgi vermiş. Bakın arkadaşlar, burada şu kartpostalı bir inceleyelim. Bakın burada eski yazılar var, görüyor musunuz? Osmanlıca değil mi? Yazılar var, sayılar var. Bakın şunlar sayı değil mi? Şunlar eski yazı, doğru mu? Evet, o zaman bu kere arkadaşlar ne diyor bakalım burada? Esra öğretmen diyor öğrencilerine bu bilgileri verirken hangi bilimlerin ne diyor bakın burada aşağıdaki bilim dallarından hangisinden faydalanmış olamaz diyor. Bakın dil bilimi neydi? Filolojiydi. Burada tamam Türk dili hakkında bilgiler var değil mi? Türk dilini gösteriyor. Doğru. Peki paleografya eski yazı bilimi zaten değil mi? Bakın bu kabak gibi var. Kronoloji zaman bilimidir. Arkadaşlar var. Bakın şunlar hep tarihi gösteriyor değil mi? Bakın 1324 işte ne bileyim 10, 11 değil mi? 1326 galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet bakın doğru arkadaşlar. Zaman bilimi de var. Tarih belirtiyor. Değil mi? Bakın yine şurada tarihler var. 11, 26 diye gördük mü? Yani evet burada muhakkak kronoloji bilimi var. Bakın etnografya da var. Bakın burada iki tane bayrak var görüyorsunuz. Biri kırmızı beyaz, biri yeşil beyaz. Mesela bakın şu yeşil İslam'ı sembolize ediyor. Kırmızı da Türklüğü. Alın size Türk İslam kültürü. Bu bayraklardan, bu bayrakların renginden de biz etnografyayı yani kültür bilimini çıkartabiliriz. Lakin burada nümizmatik bilimi yoktur arkadaşlar. Nümizmatik neydi? Para bilimiydi değil mi? Para. Ya bozuk para ya kağıt para. Bakın bu bir kartpostal, bir para değil. Değil mi? Dolayısıyla değerli arkadaşlar burada etnografya bilimi var. Kronoloji bilimi var. Paleografya var. Filoloji var. Nümizmatik yok. Nümizmatik diğer adıyla meskükat para bilimiydi değil mi? Bu bir para değil. Evet. Değerli arkadaşlarım. Gelsin ikinci sorumuz. Asya hükümdarı Metehan M.Ö. 198 yılında yaptığı bir antlaşmayla Hunlar ile Çinler arasında diyor ilk resmi ticaret ilişkilerini başlatmış. Sınır şehirlerindeki pazarlarda yürüyen bu ticaret sırasında Türkler Çinlilere canlı hayvan, hayvansal gıdalar, at, deri, kürk ve silah satıyorlardı. Buna karşılık onlardan ipekli kumaşlar, takı malzemeleri, porselen türü kapkacaklar, pirinç ve diğer hububatlar satın alıyorlardı. Bu bilgiler Asyon Devleti ile ilgili hangisinin göstergesidir? Halk arasında farklı dini inançların benimsendiğini. Yukarıda arkadaşlar dinden minden bahsediyor mu? Hayır.
Sosyal devlet anlayışına önem verildi. Ya sosyal devlet anlayışı demek aç olanların doyurulması, çıplak olanların giydirilmesi, fakir milletin zengin kalması, ülkelerinde çocukların yatağa aç girmemesi demek ki burada böyle bir şey yok. Burada bunu vurgulamıyor, değil mi? Temel geçim kaynakları hayvancılıktır diyor. Doğru. Bakın Çinlere ne satıyormuşuz biz? Canlı hayvan, hayvansal gıdalar, at, deri, kürk ve silah satıyormuşuz. Gerçekten bizim temel geçim kaynağımız hayvancılık. Çin'e askeri ve siyasi üstünlüklerini kabul ettirdiklerinin. Arkadaşlar bizim bunlara silah satmamız ya da hayvansal gıdalar satmamız onlar üzerinde siyasi üstünlüğümüzü kabul ettirdiğimizi göstermez, değil mi? Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Tarımın devlet tarafından desteklendiği, arkadaşlar konar göçer bir toplumda tarım gelişmez. Hayvancılık gelişir, değil mi? Tarımın gelişmesi için daha çok yerleşik hayatın olması lazım. Bu da gider. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. En mantıklı cevap C şıkkıdır. Zaten paragrafta da bunları vurguluyor. Evet. Gelsin üçüncü sorumuz. Ankara Savaşı'ndan sonra Pençik sisteminin uygulanamaması nedeniyle Kapıkulu ocaklarının asker ihtiyacı karşılanamamıştır. Bunun için Rumeli'deki Hristiyan halktan devşirme yöntemiyle belirli sayıda çocuğun alınmasına karar verilmiş. Bu sistem Çelebi Mehmet zamanında uygulanmaya başlandıysa da 2. Murat zamanında kanun haline getirilmiş. Devşirme kanununa göre Osmanlı halkından şartları elverişli Hristiyan çocuklar belli bir eğitimden geçirildikten sonra Kapıkulu askeri yapılmıştır. Bu bilgiler hangisinin göstergesi olamaz? Bakın, çok uluslu yapıdan yararlanıldı. Evet, biz Hristiyan çocukları şartlara uyması halinde alıp asker yapıyoruz. Gerçekten bunlardan faydalanıyoruz. Doğru. Kapıkulu ocaklarının asker ihtiyacını karşılamak için farklı sistemlerin uygulandığı. Bakın, bir tarafta pençik sistemi var, bir tarafta devşirme sistemi var. Bu bilgi de doğru. Ankara Savaşı'nın bazı olumsuzluklara neden olduğu. Kabak gibi açık zaten. Ankara Savaşı yüzünden biz pençik sistemini uygulayamıyoruz. Bu da askeriyede bazı olumsuzluklara neden oluyor. Doğru. Devşirme alımının belli kanunlara göre yapıldığı. Bakın arkadaşlar, devşirme kanununa göre diyor. Şartları elverişli Hristiyan çocukları alınıyor. Her önüne gelen alınmaz yani. Devşirmelerin yönetim üzerindeki baskısının artması. Burada bundan bahsetmemiş değil mi? Burada devşirmelerin baskısı falan yok arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet. Gelsin dördüncü sorumuz. Bakın bu soruyu arkadaşlar çok dikkat edin. Bu bilgiye dayanarak 19. yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Aman dikkat gençler. Yalnız bu bilgiye bakın. Bu bilgiye bakarak yapacaksınız bu soruyu. Bakalım bilgide ne demiş? Mora isyanının yayılmaya başlaması üzerine Osmanlı Devleti ayaklanmayı bastıramayacağını anlamış. Bunun üzerine 1824'te Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemiştir. Düzenli ordusu ve güçlü bir donanması olan Mehmet Ali Paşa, Girit ve Mora valiliklerinin de kendisine verilmesi koşuluyla isyanı bastırmayı kabul etmiştir. Evet, bakın arkadaşlar bu bilgilerle ilgili bakalım Osmanlı ile ilgili. Merkezi yönetimin zayıf olduğu, kesinlikle ülkesinde çıkan bir Azınlık isyanını bile tek başına bastıramıyor, valisine muhtaç kalıyor. Gerçekten de merkezi otorite ne kadar zayıf. İç sorunların dış sorun haline geldi diyor. Bakın arkadaşlar, bu bilgi doğru olsa bile, doğru zaten ama bu bilgilerden böyle bir şey çıkar mı? Diyor mu işte işin içine Rusya girmiştir, İngiltere girmiştir, Fransa girmiştir diyor mu? Demiyor. Dolayısıyla bu bilgiye göre dediği için alamayacağız bunu. 3. İslam toplumlarında üzerindeki etkinliğin azaldığı. Arkadaşlar burada İslam toplumları falan yok. Burada Mora isyanı azınlık isyanıdır. Rum isyanıdır. Doğru mu? Zaten bu bilgilerden de böyle bir şey çıkmaz. Dolayısıyla cevabımız Adana. Yalnız 1 olacaktır. Ve son sorumuz gelsin. Bakın değerli arkadaşlarım, 3 Mart 1924 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan görüşmelerde İzmir Milletvekili Seyyid Bey'in ve İsmet Paşa'nın yaptığı konuşmalardan sonra 431 sayılı kanunla halifelik kaldırılarak Osmanoğlu soyundan olanların Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde oturmaları süresiz olarak yasaklanmıştır. Bu düzenlemeler diyor hangisine yöneliktir diyor. Arkadaşlar bizim padişahı ve onun ailesini sürgüne yollamamızın sebebi ülkede saltanat destekli bir isyanın çıkmasını engellemektir. Ülkemizin karışmasını engellemek ve yeni kurulan devletimizi ve rejimimizi güvenlik altına almaktır. Değil mi? Bakın biz bu konuda çok haklıyız. Değil mi? Bu dönem bakın bundan önce saltanatı kaldırdık. Şimdi halifeliği de kaldırıyoruz. Dolayısıyla eğer padişah ve halife veya işte halifenin yakınları burada kalmaya devam ederse ülkede hala halifeye sadık olan insanlar var. Dolayısıyla ülkemizde bir isyan tertiplenebilirdi. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bizim burada amacımız rejimi korumaktır. Cevap Bursa arkadaşlar. Evet. Olay budur. Böylelikle bugünkü TYT denememizin de bu branş denememizin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.